Ee, şey geliyor arkadaşlar. Hurdacı ya eski servis Yeni bir oyun videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ship Graveyard Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Ee, benim çok hoşuma gitti. Direkt başlayalım. Ee, arkadaşlar bu oyunda işte e, böyle hurda gemileri alıyoruz. Onları böyle parçalıyoruz. Onlardan çıkan parçaları satıyoruz falan. Böyle elimizde bazı materyaller var. İşte çekiçtir, e, testeredir, işte kaynak makinesi gibi değişik materyaller var. Bunları kullanarak kendimizi geliştiriyoruz. E, gemileri parçalıyoruz ve bunları satıyoruz. E, envanterimiz var arkadaşlar. Envanterimizde işte bu e, söylediğim aletler, çekiç vesaire gibi şeyleri kendimiz e, bu gemide gemiden aldığımız ürünleri satarak veya işte geri dönüşüme e, neydi, atık ayıklama tesisi gibi bir yer var. Orada işte ayıklayarak e, bu materyalleri büyütebiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Böylece daha hızlı işte çekiçle vurup kırabiliyoruz. Daha hızlı flexle kesebiliyoruz gibi gibi özellikler. Bence güzel bir oyun. E, hurda gemilerle alıp e, böyle parçalayarak başlıyor. Öğreticiyle oynamak istiyor musunuz? Diyor ki tabii ki hayır kardeş. Birazcık ben oyun e, oyun videosunu çekmeden önce, evet güzel bir başlangıç olsun. E, oyun videosunu çekmeden önce arkadaşlar biraz e, oynadım ki hani etkileşimine bakayım, grafiğine bakayım diyerekten. Güzel bir oyun ama tavsiye ederim yani. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ilk başta diyor ki eski geminin diyor çok küçük bir kısmı diyor. Kimse ona bakmıyor bile. Bu yüzden pratik yapmak için ücretsiz olarak sahip olabilirsin diyor. Bu gemiyi bize ücretsiz bir şekilde e, gemi kısmını daha doğrusu bize ücretsiz bir şek-, ücretsiz bir şekilde verebiliyor. E, burada sözleşmeler var arkadaşlar. Sözleşmelerde mesela Ravi bize demiş ki dostum görüyorsun, görüyorum ki ilkini almışsın, biz buna gemi diyelim. Anladığım kadarıyla sen de istediğin bir şeyler var. Ee, bana o eşyaları getir, ben de sana küçük bir hoş geldin hediyesi vereyim demiş. Ne istemiş bu mesela? Düşük alaşımlı çelik. yüz kilo bundan verdiğimiz zaman Ravi'ye bize on dolar vereceğini söylüyor. Genel bilgilerden satın al. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gemiler ilerledikçe satın alabiliyoruz böyle. İlerledikçe işte büyük büyük gemiler parçalıyoruz. Gayet güzel bir oyun. Böyle direkt satın alıp başlayalım. Hadi bismillah bakalım. Şimdi gemimizi satın aldık arkadaşlar. Gemimiz şu ilerideki yere e, konuluyor. Tam şu vincin altında, şu gördüğünüz yere işte. Şimdi gidelim ve gemimizi parçalamaya, hatta gemi değil, geminin küçük bir kısmı. Bunu parçalamaya başlayalım. Kamyonumuz da var arkadaşlar. Zaten videonun girişinde görmüştük. Kamyonla gelmiştik buraya. Neyse hızlı bir şekilde oyuna şimdi adapte olalım. Hop, gördüğünüz gibi yanı da koyarım yani bir tofaşçı olarak. Yan koymak bizim işimiz abi. Drift yapmak bizim işimiz. Şöyle korna da yapalım. Selamun aleyküm. Biz geldik arkadaşlar. <laughs> Hızlıca burayı parçalamadan önce şu e, materyalleri bir toplayalım, eşyaları. Al abi, al abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu sol tarafta Ee, sol alt köşeye baktığımız zaman burada bazı şeyler görüyoruz, imleçler görüyoruz veya yerlerde diyebiliriz. Mesela diyor ki e, depoda diyor sıfır kilo var diyor. E, oyuncu altmış kilo taşıyabiliyor. Şu anda tabi yükseltebiliyoruz bunu ilerleyen vakitlerde. altmış kilo taşıyabiliyor diyor. Oradan da takip edebiliyoruz elimizde kaç kilo yük oluştuğunu. E, kamyonda da gördüğünüz gibi kamyon yazıyor. O da kamyona ne kadar eşya, yani ne kadar ağırlıkta bir eşya yüklediğimizi gösteriyor. Bunları tabii ki büyütebiliyoruz. Sağ tarafımıza baktığımız zaman da gördüğünüz gibi kutu, çekiç, flex, kaynak, tesis gibi vesaire vesaire şeyler var. Bunlar da oyunun ilerleyen zamanlarında zaten görürsünüz ne işe yaradığını. Hızlıca şimdi biz oyuna baş, e, başlayalım. Şöyle hızlıca materyalleri bir toplayalım buradan, eşyaları, malzemeleri diyen hesabı. Arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Tabii ben de çok oynamadım. Sizlerle beraber oynayarak öğrenmek istiyorum. E, sizin de bu oyun hakkında bildikleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. En azından sizle beraber öğrenip sizle beraber oynarım. Ve bu şekilde oyunda da kendimizi daha güzel bir şekilde geliştirmiş oluruz sizin yardımlarınızla. Neyse hızlı bir şekilde şimdi şunları bir atalım. Abi bu oyuna girince aklıma direkt ne geliyor biliyor musun? Gemi hurdaları falan alıyoruz ya. Hatta onu yapayım dur. Girişte de onu koyarım ben. Şey geliyor arkadaşlar. Hurdacı, eski çamaşır makinesi buzdolabı alınır usta hurdacı diyor ya. İşte o bu oyunla bağdaşabilir yani, benzer. Neyse şimdi yukarıda herhalde kırıp alabileceğimiz, kırıp kırmadan almaya alabileceğimiz eşya kalmadı. Bunları da toplayalım. Hop selamünaleyküm. Bu arada bir saniye arkadaşlar, ben buradan şeyimi açmayı unuttum ya. Tef. Şimdi şunları toplayalım. Oyunda fazla, videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum ki siz de sıkılmayın. Bunu arkadaşlar ilk gösterim olarak algılayabilirsiniz. Hani beğenirseniz, e, devamını isterseniz dediğim gibi siz ne kadar isterseniz devamını da çekebiliriz. Oyun bence gayet güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Onu da söylemiş olayım. Hızlı bir şekilde şimdi buraları parçalamaya başlayacağız. Ondan önce başka bir eşyamız kaldı mı sağda solda toplamamız gereken? Şurada işte bir şeyler var. Arkadaşlar bu arada sözleşmelerde gördüğünüz gibi hani ilk başta bilgisayardan bakmıştık ya sözleşmelere. Onu da şu anda tamamlamış olmuşuz bakın. Ee, nasıl tamamladık? Tabii ki o düşük alaşımlı çelikten yüz kilo yapmış olduk. Şimdi şu kapıyı bir kıralım abi. Hop selamünaleyküm. Kapıyı da al. Çok iyi. Şimdi başlayalım. Bunları şey yapmaya. At abi şunu da. Kendin de atla. Şuradaki sandalyeyi zıplayıp alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Aslında onu ben çıkıp alırım da. Şöyle yapsak. Neyse boş ver. Zaten yıkılınca onlar aşağı gelecek. Şimdi taktiksel oynayalım. Gördüğünüz gibi böyle patlayıcılar döşeyerek de ee, belirli yerleri patlatıp hızlı bir şekilde alabiliyoruz. İki ile çekicimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip işimizin başına koyulalım. Bu şekilde arkadaşlar çekiçle vurarak bunları topluyoruz. Ama dediğim gibi gayet hoş bir oyun. Grafikleri de güzel yani. Hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider ve devamını çekeriz. Ben çekmeyi isterim bu oyunu. Dediğim gibi daha farklı oyunlar da gelecek. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim ya. Bu Minecraft'ı tekrar çekesim var yani. Böyle güzel bir Survivor serisine giriş yapalım isterim. Tabi sizin görüşleriniz daha önemli. Siz ne dersiniz bu konuda? Yorumlara yazarsanız onun için daha iyi olur. Daha da güzel olur. Şöyle hızlıca kıralım. Ya bu çekici hemen ben geliştirmek istiyorum ama bildiğiniz gibi eşya toplamadan çekici geliştiremiyoruz.
Ondan sonra bu çekici geliştiririz ve daha hızlı bir şekilde bunları kırarız. Yani geliştirdiğimizde ne gibi etkiler oluyor arkadaşlar? Şimdi çekiçle mesela dört kere vurarak veya beş kere vurarak kırıyorsak çekici geliştirdiğimizde bu düşüyor mesela. İkinci seviye yaptığımızda üç kere vurarak kırabiliyoruz. Üçüncü seviye yaptığımızda işte iki kere mi? Bir kere vurarak falan kırabiliyoruz. O yüzden gayet güzel bir e, detay olmuş da. Yani hoşuma gitti. Neyse hızlı bir şekilde şunları toplayalım abi. Hop. Evet, gördüğünüz gibi burayı mesela yıktık şu anda. Bu niye yıkılmadı? Ha, şu köşesi tutuyor. Burayı da kıralım. Bunu da alalım abi hızlı bir şekilde. Hop, selamünaleyküm. Al abi, topla şunları, topla. Topla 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 topla. Aslanım benim be. Ulan var ya. Tam bizlik oyun ya ya. Bunlar var ya. Bu oyunlar böyle vallahi yapan iyi yapmış yani. Türk yapımı diye biliyorum arkadaşlar bu oyunu. Tam tam da bakmadım ama Türk yapımı diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Aa dur. Kır lan. Hop hop. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz çünkü bunu kesmemiz veya koparmamız lazım. Al şunu da. Aa dolmuş. Hemen şunu kamyona atalım abi. Yükle kardeşim. Topla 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 topla. Gördüğünüz gibi yukarıdaki <laughs> sandalyede düşmüş oldu. Onu da almış olduk. Abi ne var daha aşağıda bir şeyler var demek ki onu topluyor karakteri hala. elli dört kilo aldı. Ee, şunu da atalım, bunu da alalım. Çok iyi, çok iyi. Evet, ufaktan başladık abi. Güzel ya, oyun çok hoşuma gitti benim. üç yüz doksan sekiz olmuş. Ee, kamyondaki ağırlığımız olmuş. Patlayıcı yerine alıp durma ya. Bir yeri yanlışlamaya patlatacağız şimdi. Gerçi elimizde patlayıcı da yok da. Abi nereden başlayacağıma karar veremedim. Dur. Şuraları bir yıkalım. Zaten en aşağıdan yıktık mı büyük ihtimalle bunların hepsi yıkılıp gelecek aşağıya doğru diye düş-, düşünüyorum. Ee, şunları da kıralım bu şekilde. Aslan yerim be. Biraz daha çekici şöyle hızlı kullansan ama yükseltmeden sen de haklısın. Yapacak bir şey yok. Biraz böyle, e, çabalayacağız. Sonra çekici değiştireceğiz zaten. Daha güzel çekiciler alacağız. Evet, burayı da yıktık. Bunu da yıkabiliyoruz. Al al, tamam. Ee, şimdi o şaseyi hiç kırmaya gerek yok. Şuralarda kıralım. Arkadaşlar oyun nasıl? Bu arada V'ye basarak, e, fenerimizi de açalım. Abi gayet akıcı ve güzel bir oyun ya. Benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum yani. Bir de bu alanlara böyle ilgi duyan arkadaşlarımız varsa onlar için de güzel bir oyun olur. Ee, bu arada videoya falan like atmayı unutmayın arkadaşlar ya. Destek olun kanalımıza. Kanalımız biliyorsunuz şu anda hiç iyi durumda değil ama sizin desteklerinizle beraber büyüyeceğimize inanıyorum. Ve bu kanalı uçuracağız arkadaşlar. Öyle oyunları var ya, içinden geçeceğiz yani var ya, ben size daha ne diyeyim ya. Mükemmel olacak yani. Öyle bir girişler yapacağız ki neler neler yapacağız yani, ne oyunlar çekeceğiz. İnşallah tabi bunlar hepsi sizin desteğinizle olacak arkadaşlar. Onun da farkında olalım. <laughs> Evet evet, şunu da topla abi, hemen kamyonumuza biraz atıp bir e, direkt çekici ben yükseltmek istiyorum yani. Şu anki hedefim o. kırk beş kilo biriktirdik. E, şuraları kırıp indirebiliriz. Veya şunu da kıralım bir hemen. Vur abi. Vur kardeşim. Vur aslan yiğidim benim. Vur bakayım. Git git git. Vur kardeş. Vur abi. Aferin. Köşesinde kırık var mı? Evet, burayı da kıracağız. Arkadaşlar gitgide böyle yeni gemiler alacağız. Onları parçalayacağız. Sonra para kazanacağız. Biriktireceğiz falan diyen hesabı. Güzel bir oyun olacağına inanıyorum.
Bu arada yine elli beş kilo biriktirmiş olduk. Şunu da kardeşim at şöyle arabaya. Hadi bir götürüp bir verelim arkadaşlar. Bir hemen bunu bir atık tesisine koyalım. At da kardeşim, devam edelim. Arabanın farlarını da yak, akşam oldu. Şimdi buraya girmeden önce arkadaşlar ee, ilk önce şöyle duralım. Tamam, anladım. Tamam, bunu anlatmana gerek yok. Şimdi kornaya da basalım abi, yanlışlamaya bastık. Şimdi hızlı bir şekilde evimize gidelim. Ee, şu sözleşmeyi hemen bir onaylayalım. Satalım abi, oradan da para gelsin hemen. Gir abi bilgisayara. Dur kardeşim, nereye gittin? Sözleşmeler. Al, sattık. Hayırlı uğurlu olsun. Davi kullan kardeşim, güle güle. Hayrını gör. Evet, biz de gidelim hemen bunları bir ayrıştırıcıya sokalım. Güzel bir şekilde ayrıştırdıktan sonra e, oyunu oyuna devam edeceğiz. Bu arada ben grafik ayarlarına hiç bakmadım ya. Orta mı? Bunu biraz yüksek yapalım. Biraz daha akıcı olsun. Diğerlerine bakmaya gerek bile yok. Gir abi şuradan içeriye. Şöyle biraz geniş alalım. Biliyorsunuz kamyon büyük. Hayırlı uğurlu olsun. İçeriye girdik. Şimdi burada arkadaşlar ürünleri kategorisine göre ayrıştıracağız. Mesela bakın yeşil yanıyor. Yeşil aldık. Bunları da W A S D tuşuyla yapabiliyoruz. Mavi yandı mesela. Maviye geldik. Bunları bu şekilde ayrıştırıyoruz arkadaşlar. Yanlış ayrıştırdığımız zaman puan kırıyor. Puan veya para da diyebiliriz. Evet, bu şekilde mükemmel bir şekilde ayrıştırmış olduk. Bunu da bitir diyelim. Şimdi arabadan bir inelim abi biz. Tamam, kamyondan ayrıştırdık. Bunları sattık. Hemen şuradan seviyelerimizi bir yükseltelim. Hop, selamünaleyküm. Tamam, biliyorum kardeşim, sağ olasın. Abi oyun hafiften donmaya başladı ya. Grafik bize bir ağır geldi herhalde. Şu çekici biraz yükseltelim abi. Hatta direkt üçüncü seviye yapalım. Çekiç bizim için önemli. Testereyi de yükseltelim. Ee, bir de eldiveni yükseltelim. Kaç paramız oldu? elli beş. Ee, sandığı yükseltmeye gerek var mı? Hadi sandığı da yükseltelim madem. Aradan çıksın. Bu kadar yeterli. Ee, oyuna hafiften kasma geldi gibi ya. Aynen. Biz bunu ortaya alalım. Yoksa bizi biraz zorlayacak. Uyguladım mı? Uyguladı galiba. Böyle ortada dursun ya. Çok daha değişiklik yapmıyor zaten. Tamam. Şimdi buradaki dayımızdan, amcamızdan, aleykümselam dayı, sana da hayırlı işler. Ee, orada satın aldığım şeyi buna böyle gerekli malzemeleri vererek e, elimizdeki aletleri geliştirebiliyoruz. Geliştirebiliyor muyuz? Geliştirebiliyoruz tekrar. Üçüncü seviye yaptık. Çok güzel. Testereyi de geliştirebiliyoruz. Bunu da geliştir kardeşim. Çok güzel. Eyvallah dayım. Eline koluna sağlık. Adamsın sen. Şuradan eldiveni de geliştirelim. Bu eldiven bize ne işe yarıyor? Ee, bu hani eşya topluyoruz ya arkadaşlar yerden. Onları böyle daha fazla, aha elimizde eşya yetmedi. Daha fazla, daha hızlı toplayabilmemizi sağlıyor. Kamyonu tekrar oraya çekelim ve orayı bir yok edelim. İşimizin başındayız kardeş. Çalışıyoruz yani. Hop. Baba şöyle yanı koyalım, biliyorsunuz yani Tofaş'ın her zaman bu önemlidir. Kornamıza da basalım yani, biz geldik. Ayık olun falan diyelim. Şimdi bakın yükselttik ya. Mesela bakın bir, iki. iki vurmada artık kırabiliyoruz. Çok iyi. Şimdi şuraları parçalayalım. Bu arada hafiften hava aydınlanmaya başladı. Işığı kapatsak olur aslında, bakalım. Aynen, en azından vuracağımız yeri daha net görüyoruz. Oyunun parlaklığı bu arada iyi mi arkadaşlar? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani parlaklığı aç yükselt, az geliyor, çok geliyor.
Derseniz ben de ona göre tekrar oyunun parlaklığını oyun, e, oynayarak düzeltirim. E, şimdi şunları bir kıralım abi. Hızlı bir şekilde parçalayalım. Gerçi orayı kırsak da bize fayda etmez. Yıkıl kardeşim. Evet, şunları bir topla. E, çok güzel. Aa, bunu da al. Bunu da kırmışız zaten. Hop. Her yer yıkıldı lan. Abo, merdivenler filan diyen hesabı. Dur, flex almadan eline önce şunu bir kamyona yükle. Abi fırlatması çok güzel olmuş. Lan nereye atıyorsun? Ana. Şans eseri kamyona gitti yine ha. Topla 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 topla. Şunları da topla. Oğlum niye toplamıyorsun? Ha tamam. Şimdi başka bir şey varmış. Şunlar var. elli dört kilo olmuş. At abi. Kapasitemizi geliştirmeyi unuttuk. Geliştirmeyi unutmadık hatta, doğru. Geliştiremedik çünkü e, elimizdeki materyaller yetmedi. Kısıtlıydı. Şimdi anlamış olduk. Şimdi abi ee, yukarı yıkmak için ne yapabiliriz? Şu aşağıyı bir yıkmamız lazım. Şuraları hızlıca bir kıralım. Parçala Behçet, parçala bakayım. Evet, çok iyi. Kır kardeşim, var mı? Şu köşeleri var. Şimdi buraları hızlı bir şekilde yıkacağız. Yukarıdan neden başlamadım? Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. İşte bu yüzden. Tek tuşla selamünaleyküm. Bu niye yukarıda kaldı? Çünkü şurada bağlantısı var. Şurayla bağlantısı var. Biz burayı eğer yıkarsak ee, tek seferde burayı da indirebiliriz. Şöyle atlayıp vurabiliyoruz mu? Aha, vurabiliyoruz valla. Oyunun bug'ı olabilir bu. Dur. Vur atla. Vur atla. Çok güzel. Orayı da yıktık. Burayı da yıktık. Köşede şurası var. Vur hop. Aa dur. Vur atla. Yetişemiyoruz. Şöyle yetişir miyiz? Dur. Hop tamam, şimdi hallettim. Dur lan. Evet, orayı da kırdık. Şimdi şunları da kıralım. Parçala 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 parçala. Çok iyi çok iyi. Abi hızlı bir şekilde burayı kırmamız lazım. Temizlememiz lazım. Şimdi zaten tek tuşla burayı komple yıkacağız. İyi izleyin. Komple burası şimdi yıkılacak. Toplama kısmına geçeriz. Ee, şu aşağıdakileri de kıralım hatta. Tek tuşla bütün işleri halletmiş olalım. Parçala yeğenim, parçala. Affetme. Abi çekici geliştirdiğimiz çok iyi oldu. Yoksa bunları biz çok uzun sürede kırardık ya. Abi oyun sizce nasıl arkadaşlar? Bence gayet güzel ya. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Bu tarz oyunların gelmesi için like atmayı unutmayın. <laughs> Kanala da bu arada bakın izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, kırılıyorum ha. Onu da unutmayın yani. Hmm, bu tarafta kırmadığımız yerler var. Şunları da kıralım hemen. Tek tuşla şimdi ben var ya yerle bir edeceğim burayı. Siz iyi izleyin ya. Mevzuya iyi dahil olun şimdi. Olaylar biraz sonra karışacak. Burası karışacak, vaziyet alın diyerek ee, kırmadığımız yer kaldı mı? Bu tarafta kalmış. İşaret gösteriyor. Seni de kıralım yeğenim. Hiç, hiç sıkıntı yok. Sen rahat ol. Oğlum yanlış hallettim. Şuna vurmam lazım ya. İşte Allah Allah. Tamam, buraları hep kırdık. Bak şunu al bir. Şurası kalmış. Kır. Tamam. Şurası kalmış bir de. Başka bir şey kaldı mı burada? Başka bir yer görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, evet. Elimiz dolu. Şimdi ne diyorsunuz? Yıkılır mı sizce? Aa, şu köşeler var. Dur. Köşeleri de halletmemiz lazım. Dur. Dur. Bakın buraları unuttuk ya. Burayı nasıl unuturum ben ya? Bak şu arada kaldı bir de. Dur orayı da şöyle kıralım. Tamam. Bir de şu yukarısı var. Yukarıları unutmamamız lazım. Altlı üstü bağlı bunlar. Tamam. Şimdi hazır mısınız? Elimizdeki eşyayı bir atalım. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Ana ne oldu lan? Aa, buraları kırmayı unutmuşuz. Buralarda varmış. Ulan var ya dur. Abi ben kafaya koydum, burayı tek seferde yıkacağım. Kaldı mı başka? Ulan daha ne istiyorsun? Ha, yukarısı var. Abo.
Daha oralar var. Ya abi işte tek de yıkacaktık ya. Ben şimdi buraya nasıl tırmanabilirim? Tabii ki arkada merdiven vardı bak. Ulan var, önceden oynamanın faydaları. E'ye bas. Çık abi yukarıya. Çık çık çık. Şimdi şunları da kıralım. Gerçi burayı kırmamıza gerek yok. Şu köşeleri kırsak tek de yıka, yıkarız zaten burayı. Yani yıkarız derken yerle bir etme anlamında. Ana düştüm lan. Abi ya düşme işte ya. Çık yukarıya. E şöyle eşek. Çık. Lan senin ağzını yüzünü. <laughs> Bak burada da varmış. Bak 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 bak. Affeder mi sizce? Affetmem. Ne affedeceğim? Kır abi şunu da. Köşe. Oralar dursun. Oralar zaten ben halledeceğim. Dur. Ha, aa, buradan yetişebiliyoruz mu? Lan daha yeni yetiştim. Ha tamam. Şimdi yukarıda başka bağlı yer varmış. Köşesi var. Köşeyi de kır abi. Aşağısı var mı? Tamam. Bak bak bak. Köşeyi de kırdık mı? Haha, ne oldu? Böyle yıkılırsın işte. Oğlum burada ne varmış? Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı flex'te kesmem gerekiyor. Lan dur, yanlış yere. Kes kardeşim. Şu şaseleri de indirelim yere. Ondan sonra hepsini toplu bir şekilde toplayıp kamyona yükleyip gidip ayrıştırıcıda halledebiliriz. Daha hızlı olur. Gayet güzel. Kes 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 kes. Tamam. Bunlar da yık. Abo mevzulara bak. Tamam. Şunu da keselim. Kes lan. Çok iyi. Arkadaşlar iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Hızlı bir şekilde tek şeyden. Şimdi hepsini tek tek yapmak yerine böyle aşağıdan hepsini yıkmış olduk. Kesmediğimiz, kırmadığımız bir şeyler daha önümüze çıkabilir. Şimdi arabayı yüklemeye başlayabiliriz. At kardeşim, hadi bismillah. Önümüze ne geldi al abi. Bu taktik bence işler yani. Bu taktikle biz daha çok gemi hallederiz yani. Burada burada bizi fark etmez. Saplar kırar geçeriz yani. Aykın. Ayık ol. Topla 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 topla. Oo abi ya var ya, şimdi paraya para demeyeceğiz biliyorsunuz mu? At al abi şurayı da. Tertemiz edelim. Biliyorsunuz temizlik imanın yarısıdır. At kardeşim sen de şunu, altmış kilo. Abi bu envanterimizi de daha büyüteceğiz arkadaşlar zaten. Para kazandıkça kendimizi geliştiririz. Ağır diyor. Tamam hadi at şunu da arabaya. altmış kilo zaten dolmuş. Lan ne ara doluyor bu kadar ağır mı bu topladığımız şeyler ya? Anlamış değilim. Topla, hala ağır diyor ya. Ulan kardeşim iki parça alıyorsun, sen de hemen küsüyorsun ya. Bak kırk elli beş at. Neyse bunu da çözeceğiz. Kendimizi geliştireceğiz abi. Acelesi yok. Şu anda daha ne yapıyoruz yani? Şu anda daha oyunun ilk aşamalarındayız yani. Daha ilk gemi bile değil yani. Küçük bir gemi kısmı parçaladık. Bu kadar yüksek düşünmenin anlamı yok, doğru. Kendi kendime de laf sokmuş oldum, ne kadar iyi. Aman tanrım ya. At abi. Topla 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 topla. Tertemiz et burayı. Ağır. At abi. Al abi şunu da. Ulan bayağı iyi parçalamışız ha. Bir ton eşya çıktı. Doldur. Bu arada kamyon bir tona yaklaştı. Hatta bir ton oldu şu anda. Bir ton yük var şu an kamyonda. Çok güzel. Bir de şu hemen dolmasa ya. Bunu var ya bir an önce yükseltmem lazım benim. Daha çekiç var. Çekici de yükselteceğim. Çünkü çekici çok kullanıyoruz arkadaşlar. E, kırıp dökmede. Flex'i ben çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Gerçi çok kullanırız da. Onu da ayarlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar sözleşmelere çok dikkat ederek oynayacağım. Çünkü sözleşmeler bize hem para açısından güzel para getiriyor hem de sözleşmeyi yapmadan e, ayrıştırıcıya girerseniz e, yarım ayrıştırıyor veya iyi ayrıştırmıyor gibi gibi şeylerle, sorunlarla karşılaşabiliyoruz. At abi. üç dört ton ne kadar toplayabildim kamyona dolduracağım. Sıkıntı yok o yüzden. Şunu da topla. Burada bir şey kaldı mı? Şaseler var.
Şunları da alabiliriz. Tamam, onu da al. Var mı etrafta burada içeride bir şey? Şurada var. elli üç kilo at. elli üç kilo güzel güzel biriktiriyoruz arkadaşlar. Devam devam devam. At kardeş. Bunu acaba online oynayabiliyor muyuz ya? Oynayamıyoruz büyük ihtimal ama oynaya, oynayabiliyorsak da çok güzel bir özellik olmuş olur ha. Onu da öğrenmem lazım. Topla. Şunu da al abi. Oo. Hay kardeşim ya. At. Selamun aleyküm. Abi hurdacı olarak buraları şimdi temizlemeye başladık. Toplamaya başladık. Varsa sizin de bozuk yemeniz, salınız, malınız her türlü parçalanır. Normal hayatta da parçalamayı severim. <laughs> O yüzden de başıma çok bela alıyorum. Parçaladığım şeyi geri kullanmak iste-, istesem ortada yok. Topla abi, topla. Abi bayağı bir şeyler yaptık ya. Kamyonda şu anda bin yedi yüz kilo var. bin yedi yüz elli sekiz oldu hatta. Doldur. Abi hemen doluyor ya. Orası biraz sıkıcı oldu da. elli iki kilo doldur. Hop selamünaleyküm. Abi fırlatma olayı çok güzel değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Fırlatma olayı beni bayağı bir etkiledi bak. Ya şimdi düşünün yani. Adamlar bunu düşünüp yapmasaydı sürekli elimiz doldukça gidip kamyona salak salak kendimiz dizecektik yani. Bu sefer çok aşırı vakit kaybedecektik. Hem de oyun sıkıcı bir hale alacaktı diye düşünüyorum yani. Sizce de öyle değil mi? Topla. iki tona yakın oldu, hatta iki ton olmuş lan kamyonda yükümüz. Yok mu arttıran? Yere de düşmüş. Aa, ağır diyor. Çünkü elimiz dolu. Al abi şunu da. Şu etraftakileri de, etrafa saçılanları da bir toplayalım. Oo, daha burada bir ton eşya var ya. Buradan da fırlatabiliyoruz. Abi çok iyi ya. Neyse topla. Topla, sıkıntı yok abi. Dolsun, önemli değil. Önemli değil. Kamyonumuz yakında. Fırlatırız. Abi şu metal levhalar falan var ya. Bu arada kaç paramız varmış? kırk üç nokta elli dolarımız var. kırk üç buçuk dolarımız var. Bunu daha çoğaltacağız. Zaten yeni alacağımız gemi, ee, kaç dolardı ya? on dolardı galiba. on dolar gibi bir meblağ istiyor. Sıkıntı yok. Onu atabildim lan burada. Vallahi hatta helal olsun. Topla, topla, topla. Hala bu çok ağır diyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunların hepsini geliştireceğiz. Zamanla hepsi oturacak. Böyle daha rahat, daha büyük işlere girişeceğiz. Büyük gemiler parçalayacağız. Yeri gelecek patlatıcıyla patlatacağız. İşte, e, vinçle kaldıracağız. Bu arada burada tesisimiz var arkadaşlar. Dur alayım bir elime. Bu tesisde işte kaldırılacak yerleri böyle tesisi gösterip vinçle kaldırtabiliyoruz. O da aklımızda bulunsun. O da güzel bir özellik. Tabi şu anda vinçle kaldıracağımız bir şey yok yani. Bu gemide vinçle kaldırabileceğimiz bir şey yok. En son şu altta kalan toplanmayan şeyler var ya arkadaşlar. Onlar da hurdaya satıyoruz. Önemli değil. Onları da satarız. Oradan da para geliyor. Çok güzel. Bayağı bir şeyler topladık ya. Kamyonumuz üç tona yakın olmaya başladı. Kamyonu fullleyeceğiz. Sıkıntı yok. Kamyon acaba fulleniyor mu? Onu hiç denemedim ben. Yani bu kamyonun bir kapasitesi var mı acaba? Neyse onu da ilerleyen zamanlarda öğreniriz. At kardeş. Çok iyi. Hurdacı. Alayını parçalarım ulan. İstanbul'da en büyük benim. Buranın da haracını keserim. Buranın da haracını keserim. Hop at bakayım. Işığı yakalım abi ya. Ama ışığı yakınca da çok parlıyor ya. Bak burada şase demirlerimizi unutmuşuz. Lan göl, ağaç gölgesinden korktum ya. Bir an korku oyunu gibi oldu ha. Ha arkadaşlar bak aklıma korku oyunu deyince. <laughs> Arkadaşlar korku oyunu çekmemi ister misiniz? İsterseniz onu da yorumlara yazın. Korku oyunu da çekebilirim. Tabi korku oyunundan da ben aşırı korkarım. Biliyor, biliyor musunuz bilmiyorum. Titreye titreye oynarım yani sizin için. Sıkıntı yok.
Ama <laughs> bayağı bir komik olacağına inanıyorum yani ben korku oyunu oynarken izlerseniz. Hatta arkadaşlar ilerleyen vakitte videonun burasına kadar izlediyseniz bu söyleyeceğimi de duymuş olursunuz. Umarım izlemişsinizdir. İnşallah izlemişsinizdir ya. Ee, facecam alacağım arkadaşlar. Facecam'im yok biliyorsunuz. Bunu da ilerleyen vakitte alacağım. Şu anlık hani alma taraftarı değilim ama ilerleyen vakitte alacağım. Yani ne kadar ilerleyen vakitte çok değil yani. Yakın bir zamanda alırım diye düşünüyorum. Etrafta bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bak bunu almayı unutmuşuz ha. Şuradaki şeyleri şimdi fleximizle keselim bir. Kes kardeşim. Bu şaseleri de alalım. Galiba ondan sonra buranın işi tamam. Hop yıkıl. Kes lan. Oğlum yanlış yere tutarsan kesmez tabi. Abi bak şimdi efekte bak. Gü, duman filan çıkıyor ha. Kes lan. Abi burası biraz şey olmuş ya. Tam tutmayınca kesmiyor. Ama mantıklı aslında yani. Kötü de olmamış. Kes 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 kes. Parçala Behçet. İndir hepsini. Tamam. Tamam şunları da alabiliriz. Elimizde kaç? on üç kilo varmış. Daha toplayabiliriz o zaman. kırk beş oldu. Şunu da alsak büyük ihtimal dolar. At kardeşim. Etrafta bir şey kaldı mı arkadaşlar? Ben göremiyorum ama herhalde kalmadı ya. Dur şunu da bir atalım. Elimiz boş olsun. Heh, bakalım etrafa. Şimdi aşağıda hiçbir şey yok değil mi? Kenarda köşede bakın. Şurada bir tane şasemiz kalmış. Başka burada herhalde bir şey yok. Hatta ışık yakarak bir gezelim şöyle ışıkla. Şunu da at arabaya abi. At kamyona, dolsun o. Hmm, başka bir şeyimiz kalmadı burada. Yukarıda tepede yıkılmayan bir şey yok. Şuradan yukarıya çıkıp bir daha bir... Oğlum yanlış bastık, dur E'ye bas. Ha. Ee, kontrol etmek istiyorum. Evet burada da bir şeyimiz kalmamış. Kamyonumuz full. Hadi gidelim. Gidelim bunları bir ayrıştırıcıya koyalım. Yapıştır. Arkadaşlar mükemmel değil mi ya? Vallahi var ya. on numara beş yıldız. Şunu geniş alarak girelim. Şöyle girelim. Böyle herhalde kurtarır. Aynen kurtardı. Hop selamun aleyküm. Ayrıştırıcıya girdik. Şimdi mavi tamam doğru. Mavi maviye. Kırmızılar geliyor. Hop kırmızıya geç. Sağ solda da işçiler çalışıyor. Bakın görün. <laughs> Biri çekişte çakıyor. Biri de orada oturuyor. Herhalde iki buçuk litrelik kolası bitmiş. Alnının terini falan siliyor. Buna bir iki buçuk, iki buçuk litrelik kola verelim bu işçilere. <laughs> Bakın o zaman çalışma hızları nasıl değişiyor. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Topla, topla, topla. İndir abi, indire indir yani. Bayağı toplamışız ha. Bitmiyor lan. Ama doldurmuşuz ha. Abi üç ton gerçi ne olacak? Evet. Şunu da maviye al. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. dokuz buçuk dolar da para verdi bize. Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen buradan bir atla kardeşim. Tamam. Gelelim hemen hızlıca. Dur, ürün satmak yerine şuradan ilk önce şeyimizi bir geliştirelim abi. Hello, merhaba kardeşim benim. Ee, şimdi senin ismini ne koysak ya? Senin ismini ne koyalım? Bu adama, aa paramız bitti. Buna Sanayici Mehmet abi diyeceğim. Sanayici Mehmet abi. <laughs> Gayet yakışır. Şimdi şuradan biraz eşya satalım. Tamam anladık kardeşim, anladık. Buradan eşya satabiliyoruz arkadaşlar. Elimizdeki eşyaları. Gördüğünüz gibi aşağıda değeri ne kadar satmak istediğimiz falan gözüküyor. Ametaller diyor. Bunlardan da biraz verelim. Ekipman, ekipmanımız dursun. Ekipman önemli. on üç bin, on üç dolar.
yirmi üç dolar. Şöyle biraz daha arttırabiliriz hatta. Şunu da arttır. Biraz daha arttır. otuz bin dolar. Evet. Hatta her şeyden önce gidelim biz bir yeni gemimizi satın alalım. En azından gemimiz orada dursun ki hani, e, cebimizde ne kadar para kalıyorsa da onunla da eşyalarımızı şey yaparız. on bin, e, on dolar. Sözleşmeler burada ne veriyor? Selam dostum, ben Jans. Ee, beni hatırladın mı bilmiyorum ama sana bir görev vereceğim. Yakınlarda küçük bir şantiyem var ve işçiler için portatif tuvalet kiralamayı unuttum. Böyle bir şeyin olup olmadığını kontrol edebilir misin diyor. Bizden diyor ki, e, seksen kilo plastik istiyor. Bir tane de tuvalet istiyor. Tamam kardeşim, sana istediklerini veririz. Kaynaklarımızda, e, sekiz bin metal. Oo, güzel güzel. Bunu biz satın alalım. on dolarmış. Hayırlı uğurlu olsun. Gemimiz yerine de geldi. Güzel, işimize çok güzel sadık bir şekilde çalışıyoruz. Şimdi şuradan, e, ürünlerimizi kalan kırk üç bin, e, kırk üç bin diyorum ya, kırk üç dolarımızdan çekicimizi yükseltelim. Şu sandığımızı zaten yükseltmiştik ama şunu da alalım. yirmi üç dolarımız kaldı. üç dolarla biz buraya para ödeyebilir miyiz? Biraz daha bir şeyler satabiliriz ama bir sefer de dur. Namaste kardeşim, namaste. Namaste ne oluyordu ya? Namaste memnun oldum gibi bir şey miydi? Ekipmandan da biraz bir şeyler satalım. Aynen. Ver gitsin abi, on üç kırk. Tamam, bununla biz herhalde büyük ihtimal eşyalarımızı büyütebiliriz yani. Lan nereye gidiyorsun? Şuraya gideceğiz, dur. Koş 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 koş. Bu da var ya tam Ali Usta denecek bir tip ya. Sana da Ali Usta diyorum. Ali Ustacığım kolay gelsin. Şimdi çekicimizi biz bir yükseltelim. İyi, elimizdekiler uyuyor. Çok güzel. Çekicimizi yükselttik. Testere yükseltmeye gerek yok. Sandık yüzdemiz. Bunu yükseltmemiz lazım. Yükselttik. Eldivenimizi de yükseltelim. Aa, bunu yükseltemiyoruz. Sandığı yükseltebiliyor muyuz? Hayır, bunu da yükseltemiyoruz. Arkadaşlar yeni gemimiz de geldi. Hemen bir bakalım gemimizin durumuna. Aa dur, gemiyi sipariş veremedik biz. Çünkü bunu hurdaya satmadık ya. Ben oradaki uyarıya hiç dikkat etmedim arkadaşlar. Dur. Hemen gidelim, bunu bir hurdaya ayıralım. Ulan elimizdeki gemiyi hurdaya ayırmadan yeni gemi almaya çalışıyoruz. Olaya bak. Çık abi, şunu bir hurdaya sat. Daha buradan da para gelecek yani. Sat. Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. E, para gelmedi. Vay arkadaş, kazıklandık. Evet, şimdi gemimizi aldık. Hii, lan yanlış gemi mi aldık? Astır, yanlış gemi aldık lan. Yo. Ha, paramız yetmediği için alamadık. Ulan. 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 Has ya. Ulan olaya bak ya. İnşallah elimizde materyal falan vardır da satabiliriz ya. Gerçi yukarıda gösteriyor, varmış. on dolar lazım bize. Tamam, şu kadarını satsak yeter. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Ulan var ya, bir an yanlış gemiyi aldık sandım ya. Uyarılara hiç dikkat etmediğimden oluyor bunlar. Hep bunlar ba-, bu yüzden başımıza geliyor. Evet al. Geç abi şuna. Bu bedava olan. Tamam, şunu alacağız. Evet al kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gemimiz de geldi. Yeni gemimize de bakalım abi. Şöyle bir göz atalım. Koş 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 koş. Oo abi büyüklüğe bakar mısın ya? Bayağı bir şeyler var ha. İçinde bakalım neler neler çıkacak bu geminin. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için de. Ee, videonun devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım seversiniz ve videonun devamını, e, oyunun devamını çekeriz diyorum. Ve size de hoşça kalın diyorum. Bay bay.